Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün abi M S P'deyiz arkadaşlar, gördüğünüz üzere her zaman gibi. Arkadaşlar bugün M S P yeni M S P geliyor, onun hakkında konuşacağız. Yani arkadaşlar bunun M S P kurucuları çıkarmıyor. Olsun ama arkadaşlar, yani, e, hasta olduğum için bu videoyu şimdi çekebiliyorum. Mert Köse abim dedim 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 arkadaşlar. Dedim prim bulmam lazım, bizim bir şeyler yapmamız lazım dedim arkadaşlar. O da hemen, e, al kardeşim zaten hastasın, ben sana şöyle primi vereyim dedi. Burada arkadaşlar ona çok teşekkür ediyorum. Ona da abone olursunuz. Arkadaşlar bugün, e, Dolu Reis'in bildiğiniz üzere hesap çalan, hesap çalıp yüz bir level olan veya işte Starcoin, Fame hilesi her şeyi yapan arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, bunun Discord'u var burada, bakın görüyor musunuz bak. Bak şimdi bak bak. Bak bunu arkadaşlar izleyin. Bak açıklama kısmına Discord'unu koymayacağım. Tabi dolu yazıp çıkarsınız. Adam bak yedi level yirmi altı bin bak. En son bakayım yüz on üç bin. Adam Starcoin hilesi yapıyor arkadaşlar. Fame hilesi de yapıyordu. Bakayım bu da kaç. En son Fame hilesi mi ne yapmıştı ya? Bak Fame'e bak diyor. Fame'e bak diyor galiba ya da Starcoin'e bak diyor. Anlamadım şu an. Bakıyoruz kardeşim. E Buradan M S P Pilip X F M bir şeyler açtı. Aha. Reis ne yapıyorsun reis? Lol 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 yazıyor lan. E İ Nerede kardeşim? Lol lol lol. Hileye bak diyor. Ananı avradını, yetmiş altı level oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adam direkt yetmiş altı level oldu yani arkadaşlar, böyle eventler falan yapıyor, açıklama kısmına koyarım. Şimdi e, yeni M S P'ye gelelim arkadaşlar. Yeni M S P'yi gördüğünüz gibi böyle. E, bunu kendisi yapmış arkadaşlar. Bilmiyorum, e, aktif edecek mi, ne zaman şey yapacak falan. İsmi de Planet al arkadaşlar. Moviestarplanet, Movistar Planet Client falan yazmış arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım var mı Movistar Planet al. Planet al yazalım. Planet al yok, çıkmıyor kardeşim. Stardoll. Bu arada arkadaşlar Stardoll'da şey var. Moviestarplanet dört diye geçiyor bu da. Bunun galiba adı bu Flash falan. Bak Moviestarplanet çıkıyor, görüyor musunuz? Direkt arama kısmında Movistar Planet yazalım arkadaşlar. Blockstar Planet bu ne, bu ne lan? Bona Pills mı? Neyse. Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, yazılar bu arada çok kötü olmuş. Bunu kardeşim ben elimle yazsam gerçekten daha güzel olurdu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar M S P'nin uğraşmadığı nereden belli? Adam bakın bunu bak.
Adam bunu bir günde yapıyor arkadaşlar. Yani tek kişi yapıyor M S P. Bu oyunu yirmi senede geliştiremedi arkadaşlar. Bu yüzden M S P'yi dışlıyorsunuz arkadaşlar. Hani durumunuzda M S P sizin ben falan bir şeyler yazın yani. Şaka, öyle yazmayın arkadaşlar, sonra banlar. Buradan M S P'nin falan diyormuşum. Şaka, M S P adminlerini çok seviyoruz yani, çok ilgileniyorlar bizde dersem yalan söylemiş olurum. Yani en son arkadaşlar bana milattan önce cevap verdiler sağ olsunlar. Osmanlı döneminde en son. Atatürk'le birlikte arkadaşlar. Neyse boş yaptık, şunları bir alalım. Bu arada arkadaşlar ee, drip çekilişini yakında çekeceğim. Yani tüm çekilişleri açıklayacağım ben benim kanalımda olan. Hastaydım o yüzden açıklamadım. Gerçekten kusura bakmayın. Yani yorumlara M S P'den M S P isminizi yazın. İsteklerinizi falan her şeyinizi alacağım. Ee, mom-, yani Planet Al geldi arkadaşlar. Bu Dolu kendisi yaptı bunu, haberiniz olsun. Ee, belki yeni M S P çıkarabilirler. Belki artık bu M S P'yi güncelleyebilirler. Bence arkadaşlar bu M S P bir güncelleme gelecek. Hani ileride daha güzel bir şey dönüşeceğine inanıyorum. Tabi bu kadar üye kaybetmezse arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz, e, neredeyse herkes M S P'yi bırakmış durumda. Ama şu an okullar kapandı. Belki hani bayağı oynayan sayısı gene artmıştır. Okullar kapandı diye yok abi yok. Mm-mm. Şuna baksana bak, bir. Bak kafeler gene az abi. bir, iki, üç, dört, beş. Ama bak ama arkadaşlar saat gece, e, on bir kardeşim, bu saatte ne oynuyor derseniz bu saatte bir de arkadaşlar bayağı kafe oluyordu ya eskiden vallahi bak. Pink'e Bella burada lan. Pink Bella. Merve Bella Bella kardeşim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, Planet Al geliyor. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın abi. E, bunu bakayım. Yok, bunu göstermeye gerek yok. Oraya ben gizlerim arkadaşlar. Oraya bir şeyler yaparım yani. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmında Discord'un falan da vardır arkadaşlar. Gelmeyi de unutmayın. Yani bu kişinin Discord'una falan da girersiniz bu arada. Buraya kadar izlediyseniz abi yorumlarda siz kralsınızdır. Bakın burada hile falan yapıyor bir sürü. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, Dolu Reis. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi yorumlara M S P adınızı yazın. Drip falan vereceğim arkadaşlar. Hepsini açıklayacağım. B ve Brawl Stars hile videom gelecek arkadaşlar. Onu da kesinlikle like atmayı ve, e, yorumlara kısmında eğer Brawl Stars oynuyorsanız, e, onu da I D'sini, yani I D'nizi yazmayı unutmayın. Onu da abi diğer gün atacağım yani. Yani arkadaşlar dediğim gibi hemen abi bak şöyle bak V I P Club'a gireyim. Hatta sizin mesajlarınızı okuyayım. Bakalım abi şöyle. Sana bir imza verdim. Abi geçmiş olsun. Sağ ol kardeşim. Bu arada arkadaşlar sağ ol kardeşim. Korona olmuştum. Geçmiş olsun dilekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sana niye ben sağ ol dedim. Evet tamam.
Sağ ol kardeşim. Lütfen. Alayım kardeşim ya. Sen yeter ki istek listeni iste. Ben alayım kardeşim arkadaşlar. Bak M S P'de yorumlara yazın yani bu videonun yorumlarını yazsın abi herkes. Buraya kadar izleyen herkes ama bak like atıp bildirimleri kesinlikle açmayı unutmasın arkadaşlar. Bak açmayınca ben sinirleniyorum. O yüzden açın arkadaşlar. Seviliyorsun. Teşekkür ederim. Siz de seviliyorsunuz. I like it bro. Bunu ben bunun ismine nasıl bakacağım lan? Bak arkadaşlar bak tıklıyorum bak. Bak duyuyor musunuz? Bak duymuyor, duyuyor musunuz bilmiyorum da bak tıkladım reis açılmadı. E E R X N Q W E E R. Vallahi reis bekle. Şu M S P e, kapatıp açıyorum. Yani arkadaşlar M S P bırakıp Roblox'a güzel bir oyun da oynayabilirsiniz. Yani Roblox adamdır arkadaşlar. Ee, o yüzden gidin Roblox'a başlayın. Yani Roblox videosu istiyorsanız da açıklama kısmına yorumlara yazın. Şimdi bu kardeşimizin istek listesine bakayım arkadaşlar ve kardeşimiz çıplak, şunu bir ilk önce giyindirelim. Lan profiline gir. Umarım profiline drip falan koymamışsındır. Bazıları öyle yapıyor arkadaşlar. Heh, koymamış tamam. Bazıları bir bakıyorum drip piksel koyuyor. Hop kardeşim sonra al diyor. Abi istek listeme almıyorsun. Lan elli binlik drip koyarsan neden istek listene alayım? Kardeşim koy böyle sekiz yüz elli, iki üç K bir şey. elli bin koyuyorsun ama sen yani elli bin elli. Yani biz buna ne? Oha yedi yüz kırk. yedi yüz kırk. Vay sağ ol kardeşim benim, adamsın. Ben buna imza vereyim abi. Ben buna veririm imza. Korona mısın abi? Geçmiş olsun, teşekkür ederim. Naber Bremıncık mı? Allah'ını seviyorsan cevap ver. Verdim. Bu da imza vermiş, bu da vermiş. Lütfen gör. Gördüm kardeşim. Abi Dono hesabım geçen sene canım, lütfen yardımcı olsun. Kankam şu an onlarla ilgilenmiyorum hasta olduğum için. Ee, normalde ücretli bir şekilde alıyorum ama boş ver, onun da şeyini sonra konuşuruz. Katılımın için abi Instagram son video için. Ink Insta'ya kanka hiç bakmıyorum ya. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için herkese abi çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın abi. Bu kardeşimin de istek listesine bakayım. Ee, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bak dediğim arkadaşlar bu. Bak Geometrik top koyuyor. Onu koyuyor, bunu koyuyor, sonra al diyor. Kardeşim ben sana bek bekle. Ben sana güzel bir şey vereceğim. Ee, al kardeşim al. Arkadaşlar size sineğimi istiyorsanız M S P'den yazın. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.